Neeti Pari'ye tuzak kuruyor. Rakesh, Neti'ye ne yaptığını sorar. Neeti ona anlayamazsın der ve gider. Bu sırada Pari, Sanju'nun yanından geçerken yanlışlıkla gözüne vurur, ondan özür diler ve iyi olup olmadığını sorar. Sanju ona, sen benim için çok önemlisin, kimse seni benden alamaz der. Bu sırada Neeti balkona gelir ve yere toz atıp Pari'yi buraya çağıracağım. Bu balkondan kayıp düşecek diye söyler. Bu sırada Shelly, Sanju'nun Pari ile romantik bir ilişki yaşadığını görür. Yanlarına gider ve Pari gider. Shelly, Sanju'ya aşk kralısın, Pari'yi kendine aşık ettin, şanslısın der. Sanju gülümser ve gider. Bu sırada aile üyeleri akşam yemeğini bekliyordu. Sanju kendisini huzursuz hisseder ve ters bir şey olacağını söyler. Parminder Sanju'ya endişelenmemesini söyler. Bu sırada Pari, Bilgin'in yanına gelir ve Rakesh ise Pari'yi takip etmektedir. Pari birinin kendisini takip ettiğini hisseder ama Rakesh Pari'nin kendisini görmemesi için saklanır. Bilgin, Pari'nin güvenliği için Tanrı'ya dua eder. Bu sırada Neeti, Pari'ye tuzak kurar ve gülümser. Bu sırada müfettiş, memuruna Pari saldırısının arkasında Neti'nin olduğundan emin olduğunu söyler. Neti'nin elinde bıçak tuttuğu güvenlik kamerası görüntülerini gösterir. Aynı bıçağın avize ipini kesmek için de kullanıldığını, yani arkasında Neti'nin olduğundan emin olduğunu söyler ve hadi gidip onu tutuklayalım der. Bu sırada Daljeet eve gelir, Gurvinder Chandrika'ya Daljeet'in ne yaptığını sorar. Chandrika ona, ailenin bir parçası olduğunu söyler. Parminder Daljeet'in yanına gelir. Daljeet Parminder'e Shelly'nin kendisini buraya çağırdığına söyler ve Shelly ile görüşmeye gider ve Sanju'nun kuzeni olduğunu söyler. Shelly onu karşılar ve gider. Daljeet, Rakesh'i bulması gerektiğini düşünür ve Sanju'dan saklanır ve yanlışlıkla bebeğe çarpar. Bebe Daljeet'e Rakesh nasıl diye sorar. Daljeet, onu tanınmadığını söyler. Bebe, Neti'ye yardım ettiklerini bildiğini düşünür ve Daljeet'e senin tarafındayım, bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver. Neti'nin hafızasını kaybetmediğini hissediyorum diye söyler. Daljeet ona, haklısın sadece kaybetmiş gibi yapıyor der. Chandrika yanlarına gelir ve konuşmalarını duyar. Daljeet bebeğe, yani şüphelerim var ama artık umursamıyorum. Artık sadece ailemle doğru olanı yapmak istiyorum der ve gider.
Bebe, gerçeğin yakında ortaya çıkacağını, Neeti'nin bir gün ifşa olacağını söyler. Daha sonra Pari, Rakesh'in kendisini takip ettiğini hisseder ve bir bıçak alır. Sanju Pari'nin yanına gelir ve ona ne olduğunu sorar. Pari ona, etrafımda olmaması gereken birinin olduğunu hissettim, sen olsaydın kendimi kötü hissetmezdim der. Sanju ona, yanılıyor olabilirsin, endişelenme der. Pari ona huzursuz hissediyorum der. Bu sırada balkonda olan Neeti, Pari'nin sadece kendisinin elinden öleceğini, Pari'nin kocasını elinden aldığını, annesinin Pari yüzünden komada olduğunu, Pari öldüğünde Sanju'nun kendisinin olacağını, Pari'nin ölümünden sonra herkesin kendisinden şüphe edeceğini ama kendisinin Pari gibi masum rolü yapacağını, sonra Sanju'nun tekrar kendisine aşık olacağını ve Sanju'yla tekrar evlenip sonsuza dek birlikte olacağını söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.